Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Ustam ne yapıyorsun ya?
Aleykümselam. Hoş geldin. Ha güzelleştiriyor. Beşiktaş yaptık la.
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Sağ olun. Güle güle kullanın abi.
Allah razı olsun.
Ya getiren vatandaş koyuyor oraya bir tane. <laughs> Babasının dedesinin hayrına Allah razı olsun ya.
Evet. Köyümüzün merkezi yeri burası.
Evet.
Ustam kolay gelsin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz.
Buraları güzelleştiriyorsunuz.
Yani
Ellerinize sağlık.
terziliğe armağanımız olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun. Güzel bir çalışma oluyor.